Evet efendim, bugün halkın içine Tatvan'da karışacağız ve Tatvan halkına Ramazan'ı nasıl geçirdiklerini soracağız. Abi Ramazan nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ramazan iyi değerlendirim, iyi geçiyor. Bütün İslam aleminin hayırlı olsun. İyi geçiyor.
Peki bizler Ramazan'ı nasıl değerlendirmeliyiz?
Sağlıklı geçiyor. Böyle değerlendirmeyi güzeldir, iyidir. Yani Ramazan mübarek bir aydır. Allah bütün İslam alemine nasip etsin inşallah.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değerlendiriyoruz. İyidir.
Yani bu seneki Ramazan güzel geçiyor.
Çok güzel geçiyor.
Anladım peki. Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Allah kabul etsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Efendim Ramazan nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz Ramazan'ı?
Vallahi Ramazan çok güzel geçiyor. Havalar hoştur. Hava serin olsa tamam, başka bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Birkaç gün öncesine kadar serindi aslında ama.
Evet tabii hava güzeldir. Hoş.
Şu an değil, biraz susuzluk var galiba.
Evet. Vallahi da bile hava şey olsa insan susuz kalmaz. Sıcakta olsa daha zordur. Yani böyle hava güzel.
Yani havalar güzel gidiyor diyorsunuz.
Hava güzel gidiyor. Allah'a çok şükür.
Peki sizce Ramazan'ı biz nasıl değerlendirmeliyiz? Hem dini açıdan olsun hem manevi açıdan olsun.
Abi vallahi din açısından ben hoca değilim ama din açısından şöyle yani din açısından insan insanlık yani her şey başı insanlıktır. Başka bir şey yok. Başka bir şey diyemem. İnsan kötülükten, her şeylikten Allah korusun. Yani iyilikten başka bir şey yok.
Peki çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Evet efendim, Ramazan nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz Ramazan'ı?
Valla Ramazan mübarek bir gündür, iyi geçiyor, güzel bir gündür. Bir millet biraz açdır, günü, günler uzundur biraz. on üç saat, on dört saat oruç tutuyorlar. Kısıtlı gündür, Tatvan kahve mahve kapalıdır, kimse bir yere oturamıyor, yer yoktur.
Siz maşallah ağacın dibini bulmuşsunuz ama.
Ha vallahi acı dibinde oturmuşuz, yer yoktur. Yani bir kahve açsa bize bir düşünse iyi olur.
Yani şu an pandemi kurallarından dolayı pek o mümkün değil ama ama siz yerinizi bulmuşsunuz yani gayet şu an gölgelik.
Evet. Vallahi dört beş kişi bulmuşuz. Herkes yok, böyle yoktur. Herkes yere bekliyor.
Allah kabul etsin o zaman diyelim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Size de teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Sizce Ramazan nasıl geçiyor? Siz Ramazan'ı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Ramazan güzel geçiyor yani. Hoştur, bir temiz aydır.
Odur yani.
Peki sizce bizler Ramazan nasıl değerlendirmeliyiz?
Nasıl yani?
Yani dini açıdan olsun, manevi açıdan olsun ne şekilde değerlendirmeliyiz Ramazan'ı?
İyidir yani. Dinimizde iyidir yani. Çok hoştur yani. Bir temiz bir aydır.
Peki sizin için Ramazan nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Yani açlık, susuzluk,
Ya zaten açmasa, yorulmasa zaten hayır kazanmaz.
yani orucun bir anlamı kalmaz diyorsunuz.
Aynı öyle.
Peki çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Çok sağ olun. Evet, ayakta muhabbet eden amcalarımızı gördük. Onlara da bir soralım bakalım. Efendim Ramazan nasıl geçiyor?
Çok iyi, çok güzeldir.
Peki siz... Buyurun amcam, buyurun buyurun lütfen. E, Kürtçe anlat amca, gel buyurun. <laughs> Peki Ramazan nasıl değerlendiriyorsunuz amcacığım? Nasıl geçiyor bu sene Ramazan?
Ramazan-ı Şerif çok hayırlı bir aydır, çok hayırlı bir gündür. Çok güzeldir. Memnunuz. Allah Allah'a hamdolsun ki böyle günler vardır. Ömrümüzde bunları da görüyoruz.
Ramazan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ramazan çok iyi bir şekilde değerlendiriyoruz elhamdülillah.
Peki bu sene Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan eee, yani iklim olarak güzel geçiyor. Fakat işsizlik ve pandemiden dolayı tabii bunun zorlukları vardır.
Yani biraz buruk geçiyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Peki açlık zorluyor mu, susuzluk zorluyor mu?
eee, yani şimdi eee, açlık olabiliyor, doğrudur. Fakat bu genelde çalışan insanlar için zorlanabilir susuzluk, açlık. Maalesef eee çalışmada olmadığı için pek etki etmiyor.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, biz de Tatvan'da abilerimiz gibi geldik, burada oturduk bir abimizin yanına. Abim, Ramazan nasıl geçiyor? Neler hissediyorsunuz?
Ramazan çok güzeldir. Allah'a ya Rabbi çok şükür. İyidir.
Peki siz...
Hava serindir.
Yani şu an serin galiba.
Evet.
Gerçekten serin, bayağı kalın bir mont giymişsiniz.
Eyvallah, eyvallah doğrudur.
Peki efendim açlık veya susuzluk zorluyor mu acaba?
Hayır.
Peki Ramazan'dan bir temenniniz var mı? İstediğiniz bir şey var mı Yüce Yaradan'dan?
E, Vallahi istediğim bir şey yok. Yani Allah için Ramazan tutuyoruz. Çok güzeldir. Her şeyin Allah'ındır yani.
Peki o zaman Allah kabul etsin diyelim. Çok teşekkürler.
Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah seni de başlasın. Allah bu hastalığı da şey etsin, bitsin.
Def etsin artık başımızdan inşallah.
Def etsin. Ümidimiz o.
Peki dualarımızın kabul olması dileğiyle Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Evet efendim, Ramazan nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel, güzel yani. Bu havalar güzel yani. Serin geçiyor. Güzel yani.
Peki siz neler yapıyorsunuz gün içinde Ramazan'da?
Hiçbir şey geziyoruz. Maske satıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Satış yapıyorsunuz.
Ha satış. Aynen öyle.
Peki ibadet konusunda neler yapıyorsunuz?
İbadet olsa namazımızı kılıyoruz. Şey yapıyoruz. He falan. Başka bir şey.
<laughs> Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi iyi geçiyor yani. Allah'a şükürler olsun. Yani on bir ay boyunca yiyoruz, içiyoruz. Bir ayda tutuyoruz. Kendi Allah'ın verdiği bir şeydir bize bu.
Bir ayda yarım gün tutuyoruz aslında.
Yani yani Ömrümüz yettiği kadar tutacağız. Yani ne kadar, ne zaman biterse artık ömrümüz.
Peki çok teşekkür ederim.
Ömrümüz yettiği kadar.
Allah kabul etsin, hayırlı Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere. Evet efendim, gördüğüm kadarıyla siz de Ramazan'da ekmeğinin peşinde olan insanlardansınız. Ne satıyorsunuz burada?
Bal, tereyağı, süzme bal. Ramazanlık işte mesela götürüyorlar sahurda yiyorlar. Ramazanlık bal satıyoruz. Hizan balıdır, kalitelidir.
Peki bunu siz mi üretiyorsunuz yoksa direkt üreticiden mi alıyorsunuz?
Biz de alıyoruz, üreticiden de alıyoruz.
Yani alıyorsunuz, burada Tatvan halkının hizmetine sunuyorsunuz, öyle mi?
Aynen, aynen. Tatvan halkına sunuyoruz.
Peki kaçtan gidiyor bir bal?
Valla kilosu bunlar kırk lira gidiyor. Daha iyileri var, kilosu seksen lira. Hakiki karakovan var yüz elli lira.
Ben tereyağını çok merak ettim. Tereyağının kilosu ne kadar?
Tereyağı kilosu yetmiş lira.
Kilosu yetmiş lira. Oo, maşallah.
Hakiki koyun yağıdır.
Koyun.
Ha, koyun yağıdır. Kilosu yetmiş lira, çok kaliteli bir tereyağıdır.
Peki,
Tereyağımız köy tereyağıdır yani. Kaliteli bir tereyağıdır.
peki sizin için Ramazan nasıl geçiyor? Yani iş dışında, yaptığınız iş dışında, evinizde, sosyal hayatınızda Ramazan nasıl geçiyor?
Vallahi bizim için Ramazan iyi geçiyor. Bu hastalık da olmasaydı, pandemi olmasaydı daha çok güzel geçerdi.
Peki Ramazan'dan bir temenniniz var mı bu konuda?
Nasıl yani?
Yani ettiğiniz bir dua, Yaradan'dan dediğiniz bir dilek.
Çok şükür Ramazan'ın devamlı namazla kılıyoruz, elimizi Allah'a kaldırıyoruz. Ya Rabbi sen bu hastalığı kaldır önümüzde. Ya Rabbi sen insanları kaza beladan sakla. Yani Allah'ımıza çok şükür ediyoruz. Yine çok şükür ediyoruz.
Biz de amin diyelim. Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin, hayırlı Ramazanlar olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bitlis T V'ye çok teşekkür ederim.
Evet efendim, şu anda bizim yöremizde, en azından Bitlis'te her dükkanın önünde olan çiğ köftenin önündeyiz biz de. Ustam nasıl gidiyor işler?
Çok şükür elhamdülillah.
Peki Ramazan nasıl geçiyor sizin için?
İyidir. Çalışıyoruz, gördüğün gibi çiğ köfte yapıyoruz. Halka hizmet.
Peki kaçtan gidiyor bir çiğ köfte?
Porsiyonları on liradan veriyoruz. Kilo işi kırk liradan.
Peki o zaman biz de Allah bereket versin diyelim.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
Allah kabul etsin, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Size de Allah yardımcınız olsun.
Görüşmek üzere. Evet genç arkadaşım, Ramazan nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Valla Ramazan biraz kötü gidiyor.
Niye?
Bu oruçlar moruçlar, virüsler virüsler. Valla biraz zor gidiyor ama biz de dayanacağız oruca.
Peki niye zor gidiyor? Aç mısın? Susuz musun?
Sustum. Susadım.
Susuzluk mu çok zorluyor?
Aynen. Çok zor.
Onun dışında başka bir şey yok değil mi? Her gün mü susuzluk zorluyor yoksa?
Başka bir şey yok yani. Her gün.
Her gün istisnasız.
Aynen, aynen.
Kaç bardak su içiyorsun iftarda?
Yedi.
Sahurda?
Gene yedi.
Gene yedi. Yani hiç yedi şaşmıyor.
Aynen. Aynen.
Fix öyle.
Aynen.
Peki yemek yemiyor musun? Hep su, suya mı dadanıyorsun?
Aynen.
Hiç yemek yemiyorsun.
Ya yiyorum da fazla yemiyorum.
Fazla değil, böyle susuzluğun gitsin gerisi önemli değil, öyle mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
E Allah kabul etsin o zaman, hayırlı Ramazanlar diyelim.
Aynen öyle. Sağ olasın. Sağ olasın.
Hadi görüşmek üzere. <laughs> Amcam, Ramazan'dan bir isteğin var mı? Bir dileğin var mı Yüce Yaradan'dan?
Orada Yüce Allah'tan hepimize sağlık, şifa diliyoruz bütün İslam alemine.
Ve bütün insanlara kolaylık sunuyorum abi. Bitlis T V için de teşekkür ediyorum.
Peki o zaman bize Allah kabul etsin diyoruz.
Sürekli izliyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Ben de. Ben İzmir'de oturuyordum. Sürekli zaten Bitlis T V'nin bültenlerini de alıyordum, yani üyesiydim. Buradan taşındım buraya. Şu anda her akşam zaten izliyoruz Bitlis T V'yi. Severek, izleyerek abi. Tüm insanlara hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar, iyi günler dilerim.
Sağ ol, teşekkürler efendim. Sağ olun.
Evet genç adam, ismin ne?
İslam Çapkan.
İslam, kaç yaşındasın?
on dört.
on dört. Oruç tutuyor musun?
Hı hı.
Her gün mü?
Hiçbirini yememişim şu an.
Hiçbir gün yeme. Kaç yıldır böyle hiçbir gün yemeden oruç tutuyorsun?
İki senedir.
İki senedir hiç yemeden oruç tutuyorsun öyle mi? Peki en çok ne zorluyor? Açlık mı, susuzluk mu?
Susuzluk.
Oruçluyken gün içinde neler yapıyorsun?
İş olsa çalışırım.
İş olsa çalışırsın. Niye normalde iş olmadığı zaman ne yapıyorsun?
Mahallede evde oturuyorum.
Evde oturuyorsun. Telefonla falan oyun oynuyorsundur herhalde.
Namazımı kılıyorum, televizyonumun önünde oturuyorum.
Helal olsun sana. Allah kabul etsin kardeşim. O zaman hayırlı Ramazanlar diyelim sana. Var mı bizden bir isteğin?
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere inşallah İslam. Ramazan nasıl geçiyor? Neler hissediyorsunuz?
Valla e, öncelikle şu pandemi, hastalık yüzünden her şey hayat durmuş durumda zaten. E, Ramazan'da da işte burada e, çocuklar falan, insanlar çıkıyor, dolaşıyor. Vakit geçiriyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. E, biz de onlara bir nebze işte katkıda bulunmaya çalışıyoruz ama Ramazan yine e, her seneki yani diğer senelere oranla çok e, üzücü bir şekilde geçiyor. E, malum bu hastalık e, her şeyi kötü vurmuş durumda. E, yani böyle.
Peki Ramazan'dan dilekleriniz, temennileriniz var mı?
Valla e, eskiden Ramazanlar, eskiden diyorum çünkü Ramazanlar güzeldi. E, insanların beklentileri e, yani bu mübarek ayda e, tabii ki daha coşkulu, böyle daha e, bir manevi şekilde geçmesi gerekirken e, şu son zamanlarda e, bu hastalık yüzünden e, maalesef onlar da e, çok kötü durumda geçiyor. E, camilerimiz malum biliyorsunuz kapalı. E, insanlar dini vecibelerini yerine yeterince getiremiyor. Tabii bu bir engel değil ama yine de tabii insanın içinde bir buruk bir şekilde bırakıyor. E, Allah'tan inşallah bir an önce bu hastalık biter de e, insanlar huzurlu, e, güzel bir şekilde hem dini hem Ramazan'ını hem hayatını yaşamaya çalışır diye temenni ediyorum.
O zaman eski Ramazanlara geri dönmenin umuduyla Allah Ramazanınızı kabul eylesin.
Amin. Amin. İnşallah teşekkür ediyorum.
İftarınızı kabul eylesin inşallah. Görüşmek üzere.
Hayırlı, hayırlı yayınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet efendim, Ramazan ayı sizin için nasıl geçiyor? Neler hissediyorsunuz?
Valla Ramazan ayı bereket ayıdır, iyidir. Allah şükürler olsun. İyi bir aydır. Bence on bir ayın sultanıdır. Çünkü Ramazan ayı e, adam hiç camiye gitmiyor, Ramazan'da mecbur gidiyor. Çünkü oruç tutuyor, mecbur namaz da kılacak. Böyledir.
Ya oruçsuz namaz olmaz diyorsun.
Vallahi öyle. Yani millet kimi var ben biliyorum caminin yolunu bilmiyor ama Ramazan ayında sofi oluyor.
Peki efendim, Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz sizce?
Valla Ramazan ayı değerlendirme açısından iyi bir aydır. Ben öyle biliyorum. Yani e, bereketli bir başkadır. Ben mesela şahsen inşaatta çalışıyorum. Ramazan ayı da iş, iş, iyi bereketli işler geliyor. Ee, öyledir yani.
Anladım. Peki hayırlı Ramazanlar olsun. Allah kabul etsin diyelim efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben, ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ramazan ayı nasıl geçiyor? Neler hissediyorsunuz?
Ramazan ayı güzel geçiyor. Mübarek bir aydır. İnsanımız virüsten dolayı çok dışarıda değil ama güzel yani.
Peki sizce Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz? Neler yapmalıyız Ramazan'da?
Ramazan ayında ibadet edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Virüsten dolayı zaten her şey kapalı. Sadece ibadet.
Bireysel bir şekilde ibadet etmek.
Ya bireysel de, cümleten de, toplumsal da herkes
Yani şu an pandemiden dolayı toplu ibadetler biraz kısıtlı ama.
olsun, ev, evlerde oluyor bildiğim kadarıyla. üç beş kişi yine bir cemaat oluşturup <laughs> kılabiliyorlar.
Aynen öyle. Peki o zaman çok teşekkürler. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. İyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, sağ olun. Ramazan'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ramaz, bu sene Ramazan nasıl geçiyor sizin için?
Vallahi bu Ramazan gayet güzel de iyi de hoştur ama işsizlikten dolayı insan şey yapamıyor. E bir de Ramazan da güzeldir, hoştur. Tabii yani.
Peki siz Ramazan'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Gün içinde neler yapıyorsunuz?
Vallahi gün içerisinde evde oturuyorum. Yani oruçlu olduğum için evde oturuyorum. Yani dışarıya çıkamıyoruz.
Peki anladım. Allah kabul etsin diyelim efendim.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin, Allah'a emanet. Sağ olun.
Ramazan ayı nasıl geçiyor? Ramazan ayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi geçiyor, güzeldir. Allah razı olsun, sağ ol. Gayet iyidir.
Peki Ramazan ayını gün içinde nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte gördüğü gibi tütün satıyoruz, uğraşıyoruz. Zaman geçiyor. Namaz, namazımızı, he, namazımızı kılıyoruz.
Yani akşama kadar zaman bir şekilde geçiyor.
Allah çok şükür geçiyor, iyidir. Sıkıntı yok.
Peki anladım o zaman. Teşekkürler. Allah kabul etsin diyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Yine bekleriz.
Efendim Ramazan ayını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçiyor Ramazan ayı sizin için?
Abi Allah'a hamdolsun. Harika geçiyor. Mübarek aya girdik. İşlerimizde bir artış. Onun bereketi sokağa, çarşıya yansıdı böyle resmen. Bu hastalığın kalkmasıyla, bu rahmet ayında Allah'ın izniyle tüm dertlere şifa olacak. Kur'an ayıyla musibet ümmetin üstünden kalkacak.
Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz? Bir Müslüman gün içinde nasıl değerlendirmeli gününü?
Abi Kur'an e, ayı olarak geçer Ramazan ayı. Rahmet ayıdır. Zaten boşuz. Kur'an ile meşgul olarak akşamları da teravih namazlarıyla geçireceğiz. Rabbimize dua edeceğiz. Bu musibeti de üstümüzden kaldırsın. Hadi. Allah'a hamdolsun.
Çok teşekkür ederim.
Abi Allah sizden razı olsun.
Allah kabul etsin.
Hoş gelmişsiniz. Başım gözüm üstüne.
Teşekkürler abi. Hayırlı Ramazanlar.
Efendim, iftar sofralarımızın sonrasındaki vazgeçilmezimiz olan tatlıların başındayız. Yanımızda ustamız var. Ustam, Ramazan ayı sizin için nasıl geçiyor?
Ee, öncelikle tüm İslam aleminin e, Ramazan'ını kutluyoruz. E, böyle bir pandemi sürecinde vatandaşlarımızın e, ağzı tatlansın. Bu böyle e, sağlık e, sorunu yaşadığımız bir süreçte e, damak tatlarına hitap etmek için güzel ve özel tatlarımızı çıkarıyoruz. Yani e, yeterince uygun olması için elimizden geleni yapıyoruz diyelim. E, genelde vatandaşlara iftar sonrası biraz e, sıkıntılı olmasın diye veya daha ağır tatlılar olmasın diye tulumba, Kemalpaşa, şekerpare tatlısı tavsiye ediyoruz. E, elimizden geldiğince de lezzetli ve iftar sonrası rahatsız etmeyecek. Sonuçta e, hala yasaklar devam ediyor. Ondan dolayı hafif olabilecek tatları tavsiye ediyoruz. İşte sütlü tatlılar, ondan sonra tulumba, Kemalpaşa, lokma tatlısı, e, bunları tavsiye ediyoruz. E, yağ oranları az, tuz oranı az. E, bu iftardan sonra da rahatsız etmez.
Peki, o zaman bize Allah kabul etsin diyelim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler inşallah.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar.
Görüşmek üzere ustam. Evet gençler, Ramazan nasıl geçiyor sizler için?
Gayet iyi geçiyor şu anda.
Senin nasıl geçiyor?
Şu anlık için iyi. Bu sene fazla zorlanmıyoruz. Okuldayız zaten. İyi yani. Havalar sıcak değil bu yıl diğer yıla göre. Gayet iyi geçiyor yani şu anda.
Yani açlık var ama susuzluk yok, yok diyorsun.
Yok, susuzluk da yok, açlık da yok şu anda.
İkisine dayanıyorsun yani.
Dayanıyoruz çok şükür.
Sen dayanıyorsun acaba.
Ben dayanıyorum.
Bu sene Ramazan nasıl geçiyor? Günleriniz nasıl geçiyor?
Vallahi Ramazan güzel geçiyor. Hiçbir problem yok. Şükürler olsun, memleketimiz biraz soğuk, serin olduğu için batıya göre birazcık daha rahat geçiyor. Yani Ramazan'dan yana hiçbir problemimiz yok. Bir tek iftardan sonra dışarı çıkamıyoruz, odur o.
Vallahi o da artık hükümetimizin pandemi tedbirleri diyelim. Peki e, Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz? Ne şekilde değerlendirmeliyiz Ramazan ayını sizce?
Bence Ramazan e, ayı çok güzel bir ay. Hem e, bolca vaktin olduğu da bir ay. Bence bu Ramazan ayında e, evlerimizde ve kişisel gelişime önem vermeliyiz. Yani böyle kişisel gelişim üzerinde internetten yayınlanan videolar olur. Yine belki ellerinde yoktur ama kitaplar olur. Yani kişisel gelişim üzerine çalışılmalı. Yani bence bu aralar böyle öğrenmek istediği, herkesin öğrenmek istediği o küçük şeyleri öğrenmeye çalışması lazım. Yani bu, bu vakitler bence güzel vakitler. Bir de yasaklar var akşamları. Yani akşamlar çok güzel bu şekilde değerlendirilebilir.
Yani günümüzün çoğu evde geçtiği için diyorsunuz ki insanlar kendini kişisel gelişime adasın.
Aynen öyle.
Efendim, Ramazan ayı nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz sen Ramazan ayını?
Ramazan ayımız iyi gidiyor. Mübarek ay. Yani arkadaşlara tutmalarını tavsiye ediyorum. Şu da şu korona olmasa daha iyi olacak. Bir de bizim memleketimizde iş imkanı hiç yok.
Ee, Cumhurbaşkanımızdan dileğimiz memleketimize, Bitlis, Tatvan ilçesine güzel bir iş imkanlarını sunmalarını istiyoruz. Bu yani diye diyeceğimiz bu. Ondan sonra güzel Tatvan meşhur çiğ köftecimiz Yılmaz Usta var. Tavsiye ediyoruz çiğ köftelerini. Almışız, çok beğenmişiz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Peki o zaman Allah kabul etsin diyelim.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Bu hizmeti sunduğunuz için, Tatvan için, Bitlis için Allah razı olsun. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.